Şu anda derstesiniz. Siz kendinizi her an derste gibi hissediyor musunuz?
Tabii. Her an.
Nasıl geçiyor bir gününüz? Hemen şöyle bir bize anlatacak olursanız ne yapar yani? Bir dömi aşçı ne yapar? Sabah herkes gibi işinize gidersiniz.
Tabii ki. Sabah çok erken başlıyor işimiz.
Ondan sonra tamam, sonra ne olur?
Hazırlıklara başlıyoruz sabah. İlk saatten itibaren mutfağın hazırlıklarına.
Sonra mesainiz ne zaman biter sizin? Hani böyle hepimiz gibi biter mi? 6'da 7'de falan.
Tabii ki, tabii ki ama tabii iş olduğu zaman <laughs> hepimiz mesaiye kalıyoruz. Çünkü genelde mutfak yoğun çalışan bir yer. Yani ve işler yoğun olduğu zaman işleri eğer yetiştiremezsek herkes tabii ki gerektiği kadar kalıyor. Ama genelde mesai üzerine çalışıyoruz.
Peki kaç kişiden birisisiniz siz ekibinizde?
Bizim mutfağımızda 27 kişi var şu anda.
27 kişi.
Evet.
Bayağı kalabalık aslında.
Bayağı kalabalık, evet.
Yemek yapıyor musunuz?
Hayır.
Neden? <laughs>
Bilmem. <laughs> Bırakın yapmayı, yiyecek bile vaktim yok.
Bunu sormam lazım. Yani böyle bir sistemi kurup da yemek yapmayan birisi.
Hiç alakası yok ki.
Zaten başından beri oturdunuz dediniz ki işte finansı güçlü olmalı, hukuku güçlü olmalı. Ama bunu da sona saklamıştım şöyle bir şeyin ama.
Şeyle alakalı yani ben bir işletmeciyim, bir iş adamıyım. Benim için onlar sağlam. Tabii ki yani işin gerekliliği olarak yememeye gayret ediyorum.
Bari iyi yiyorsunuzdur diye düşünüyorum. <laughs> Yapmıyorsa.
Yememeye gayret ediyorum.
Peki bu arada tabii bayağı destekçiniz de var aslında değil mi?
Sponsorlar anlamında evet yani hatta
Yani tek başınıza mı kurdunuz yoksa bir ekip miydi yoksa birkaç kişi miydiniz?
valla bizim okul aslında bir yarış arabasının üstü gibi yani sponsorlarla dolu. Büyük sponsorumuz Tefal. Electrolux'le şu anda önemli bir çalışma yapıyoruz bu auditoriumla ilgili.
Evet.
Electrolux Auditorium olacak ismi. Unilever'le, Unipro'yla, Vestel'le başlangıç sizin bizi ilk tanıdığınız Vestel tabii.
Bir sürü. Doğru aslında. Peki yemek yapmıyorsunuz, yemeği az yemeye çalışıyorsunuz. Bol bol yurt dışına Türkiye'yi açma çabaları içerisindesiniz. Artık son bir dakikanın içerisinde olduğumuz için en son ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Aslında programın
Herkes bu işe girmeli mi? Zor bir iş herhalde.
girişmek şey, ay bu aşçılığa mı yoksa bence girişmekten kaçmamalı herkes ve yaptığını iyi yapmaya çalışmalı.
Hayır, sizin gibi bir şey. Bu değişik bir şey.
Onlar ne hissediyorsa, kendilerini nasıl hissediyorlarsa o şekilde bir iş kolu seçmeliler kendilerine.
Anlıyorum.
Girişmekte ben bir şey görmüyorum.
Zor. Peki. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok renkli bir sohbet oldu. Size de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Efendim, kariyer dünyasında son bu şekilde mutfak sanatlarını sizlerle paylaşmak istedik.